Herkese merhaba arkadaşlar, birlikte Brawl Stars'ın bir hileli bir şey yükledim arkadaşlar. Şu, siz yükleyebilirsiniz BSB Ox Sim. Girelim. Ben azıcık oynadım. Baktım size uygunsa. Bir maça giriyoruz. Direkt veriyorlar bize. Çok saçma bir oyun gibi geldi ama işte çok güzel sevdim ben. Yani saçma oyun dediğim de şey yani. Bari bir maç oynasak da hemen bitse daha güzel olabilirdi yani. Neyse arkadaşlar, bu kendi fikrim. Şimdi gördüğünüz gibi mega kutu var. Ben kutuları biriktirmek istiyorum. 80 kutu biriktirebilirim. Sonra o kutuları hepsini açabilirim. Bak 20 kupa verdi. Bir şey oldu bu arada, bug'a girdi. Ha, bir daha girdim maça. Çok çok hemen yeniyoruz bak. Bir bakarsak Leon. Ben Leon istiyorum. Ama ya, gerçek hayatta alamadım, bari burada alayım. Değil mi yani? Arkadaşlar. Gerçek hayatta alamıyorum. Diyorum bari burada alayım diyorum ama aldım resmen. Kutuları biriktire biriktire aldım. İşte bakın Leon şeyim var. Ama çok saçma olur. Brawlers. Oo, gördüğünüz gibi Gale çıktı bana ha. Gale çıktı, yükseltmiyorum belki de. Altınım yok çünkü. Bu ne biçim oyun ya? Bu ne lan? Bu ne lan? Oha. Bir şey görmedim hayatta ben arkadaşlar. Bunu hiç girip incelemedim. Ama güzelmiş yani. Biletlerle ne yapıyoruz ki yani? Ha? Oo. Çok güzel. Tam burada. Arkadaşlar modlar da varmış. Daha çok kupa veriyorum diye bak. 26 verdi. Aa, veriyor galiba. Bilmiyorum. Bir şey oldu. Az reklam girdi. Arkadaşlar şimdi bir maça daha girelim. Çok güzel. Ama çok yavaş hadi. 10 tane kutum oldu ama bu ne ya? Niye 10 kutu oldu benim? 60 tane oluyor ya. Ne kadar kötü bir şey. Ben olsam hileli bir Brawl Stars yapsaydım. Hele bak şu ben Leon'u anlamadım lan. Kafayı mı yediniz? Ulan şöyle. Şöyle şöyle. Abicim bu ne biçim şey ya? Abicim bari şey karakterler çıkınca yapalım. O bak kötü olmuş ya, değiştirsinler.
Adamlar 50 gün kullanıyor.
Ama şimdi niye 15 verdi?
Erken geldi ya.
Dur. Anlayamıyorsun ki. Şuna girelim.
Bir de 7 Ağustos
İki tane de büyük kutumuz oldu.
7 Ağustos'ta sıfırlanıyor.
Ha, tamam yendik herhalde değil mi? Yo, yenmedik. Ha, kupa vermiyor ya büyük oyunda da o.
7 Ağustos'ta yenisi başlıyor.
Açak mı? Yok, açmayacağım.
Bir de erken de zamanlar var.
Ama güzel de yapmışlar.
Vaktim de yok. O yüzden
Şey güzel arkadaşlar. Yani Bence güzel yani.
Tabii ya 29 sert
Güzel, sevdim. Oyun güzel. Bir şey yok ya önerilecek. Ama bak şu saçma olmuş. Bence Brawl Stars ana ekranı gibi yapsalardı.
Yani öyle vallahi ne
Şu kutular şurada olsaydı ya. Ama işte şu an Brawl Pass var. Biliyoruz.
Yani aynen öyle oldu.
Oho.
Bir de şey öyle yani 15 gün
Abim biz cezalı kutu açılmaya bak. Şaka şaka. O kadar paramız yok.
bir tane oluyor yani. Ya şey
Bu maç sevdim de kupa vermedi. -1. Yenildik mi? Aa, yeniliyoruz.
bizimkiler
Yenilmek de mi var? Ne saçma. Hala yendik. Aynen yendik. Ve 13 kupa verdi lan. Burada reklam girdi. Bu şarkı çok güzel ama telif yiyebiliriz. Telif yemek kötü. Neyse. Yemeyelim.
ha geçen sene orada
Tabutçu Reislerin şarkısı. Çok güzel değil mi? Yani bilenler Tabutçu Reis'de bir like, bir abone olsun yani. Yenildik herhalde aynen. Yuh lan. Rank 13'te yani rütbe 13'te -6 mı yedim? Ne kadar saçma bir şey oldu. Yenildik lan. Oğlum -15 yedim.
öyle var öyle.
Bu ne biçim şey? Sevmedim. Oyuna girmeyeceğim bir de. Yine mi yenildik? Ha, yenmiş. Sürekli de bu ayarları gelebiliyor muyuz? Bu ne ya?
Öyle vallahi.
Liderlik tabloları. Ha, 34.000 kupa. Lan bu oyunu oynayanlar varmış. Yuh, çok kişi oynuyormuş ha. İlk 127 kupa, 27.000 kupa var. Neymiş? Bunları izlememize gerek yok. Girelim bir oyuna daha. Yenildik mi lan? Harbi yenildik.
İyi.
Rank 8, rank 9.
Nerede anne?
Çok kötü ya. Of, hadi yendik mi? Ha, bir tanesini yendik. -6 yedik. Ya bu ne diyor? Bilmiyorum.
Ha, tamam ha.
Kapat abicim. Kapat. Yendik değil mi? Aynen yendik. -36. Sonunda yani. Açayım mı? Bir tane oynayacağım, sonra açacağım. Arkadaşlar bütün kutuları. Sonra muhtemelen kutuları bitiririm. Yani çok oldu. Başlıyoruz. Çık. Bakın. Karakterin gelmesi çok iyi. Spike geldi. Spike.
Yani öyle tabii.
Spike'ıma daldılar. Üstüne ulti attılar. Bu ne? Okey. Spike. Spike'ıma çıktı mı? Çıkmadı.
Öyle tabii.
Ha, ama bak böyle oyunda böyle hak ediyor da. Bilmiyorum, hak ediyor oyunda ama dur.
Arkadaşlar açayım kutuları. Tamam. Karakter çıkana kadar açacağım ikinciyi de. Sonra bırakacağım arkadaşlar videoyu. Çık. Çıkmıyor ya. Abicim video çıkmıyor. Resmen video konusu konsept gitti ya. Bu ne? Lan bir de hile diye yükledik. Bir tane bir 4 yazdı bu arada. Kim lan bu? Kim? A Frank. Frank çıktı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok saçma geldi ama bunu çekeceğim arkadaşlar. Çok beğendim. Bay bay.